Böyle yanına dükkanı açacaksınız ki bunlar siparişi yeni verenler. Siparişi verdi mi ne olacak? Birazdan ne demek Sezgin Bey size de söyleriz derler değil mi?
Tabii tabii.
Ne söyleyeceğiz?
Önce hoş geldin arkadaşlar diyarına.
Vallahi vay be, görüyor musun? Daha hiç yerimize oturmadan hoş geldin dediler. Hoş bulduk efendim. Afiyet olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Ben Muhsin Uçar, Erzurumluyum.
Siz?
Ben de kaynıyım arkadaşım, normal yani.
Aynı şey. Oh, ne güzel aile muhabbeti, aile saadeti.
Kaynıköy yan yana.
Maşallah. Burada bir aile saadeti var efendim. Evet. Burada bir saadet içerisinde bir mutluluk paylaşılıyor burada. Yediniz mi yoksa gidiyor muydunuz? Yok, tabak yeni geldiğine göre.
Yiyeceğiz, yiyeceğiz. Yeni geldiğine göre yiyor.
Aha! Cağ kebap da geldi.
Buyur.
Sen niye söylemedin kendine?
<laughs> İlk önce siz yiyeyim. Misafir gelmişsiniz memlekete.
Aslında kendine söylemişti de Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır.
Şöyle mi yoksa ekmeğe mi saracağız?
Ekmeğe de sarsı, sırada işitsin. Ekmeğe de sarsı, lavaşın arasını.
Of, sen bir yapsan bu işlerden anlarsın abi. Ben acemisiyim bu işlerin de, bir sarsan hele. Nasıl oluyor? Heh. Abi günde kaç tane yiyorsun sen? Bir oturuşta.
Yani ayda bir iki defa geliyoruz yani biz arkadaşlar.
Ayda bir iki değil. Yani bir geldiğinde kaç tane götürüyorsun?
7'de gider, 8'de 10'da.
7'de gidiyor, 8'de 10'da. 15 oldu mu?
Yok, 15'e çıkmadı.
<laughs> 15'e çıkmadık efendim. Biz daha Bismillah 1'le başlayalım. 7'si.
Sade mi yiyorsun?
Ha?
Sade mi yiyorsun?
Ne olabilir başka?
Domates salata yani.
Ha. Ya biz sadelikten yanayız abi.
Bol deresin.
Tevazu olsun efendim. Biz sadelikten efendim.
Arkadaş siz.
Ha?
Arkadaş.
Boş ver arkadaş, o zaten çekiyor ya. Allah çektirmesin kimse işte.
Yükü onda, ağırlık onda.
Biz ne? Biz boşuna mı oturduk buraya abi? Bizim yükümüz yok, bizim ağırlığımız yok mu ya?
Sizde de sanat var. Yok var Allah'ın izniyle.
Aa. Evet.
Nasıl tadı?
Daha yutmadım ki.
İyi. <laughs>
Hele bir yutayım ondan sonra değil mi usta?
Oldu.
Peki, her gün gelir cağ kebabı yer misin?
Yerim.
Ne faydası var bu cağ kebabın?
Ya et tadı var, odun tadı var, mantı yani orada odundan pişiyor ya yani.
Odun mu? Odunun tadı buraya geliyor mu?
Ya gel et. Misal çayı da demlikte tüpte koymuşsun başka bir tat veriyor.
Heh.
Mantısı da odunda yapmışsın başka bir tat veriyor çay.
Semaveri başka değil mi?
Evet. Yani bu da aynı öyle.
Yazın çobanların biliyorsun tezekte demlediği çay, o daha farklı olur. Şimdi bizim Erzurum yöresi sadece cağ kebapla değil. Yani aslında mesela şu anda bir üniversiteler arası biliyorsunuz bir kayak olimpiyatı var biliyorsunuz.
Bir şey olacak o da. Salı günü inşallah Erzurum'a hayırlı olur. Evet.
Yani bizim beklentimiz o. Yani artık şimdi şunu söyleyeyim. Biz camiada biz herkese şunu söylüyoruz. Yani birlik beraberlikten çok büyük kuvvet var. Onun için de biz de Erzurum'u tanıtıldığı zaman da sadece Cağla, mesela Cağ zaten başta. Cağla mesela insanlığımızdan, kişiliğimizden zaten kar yağdı. Yani kar yağdığı zaman bizim insanlarımız işte Erzurum'u öyle bir şekilde göstermeleri bizim için çok acı verici.
Şey ne olsun.
Yani normalde kar yağdığı zaman biz bereket deriz o kara. Tabii kar bizim Erzurum için bulunmaz bir şey.
Yağmurda bereket varsa karda da bereket.
Tabii illaki. İşte yalnız işte şu anda biliyorsunuz yani Türkiye genelinde büyük bir şeylek var. Şimdi Erzurum'da da ister istemez çünkü iş sahası bizim Erzurum'da gerçekten şu anda yok. Tamamen yok. Şimdi biz de
Abi sen koy, ben yiyorum, pardon dinliyorum.
afiyet olsun efendim. Bir daha sar istersen. Şimdi biz burada insanların demin de söylediğim gibi birlik beraberlik kadar güzel bir şey yok. Ve ondan da öte başaramayacağımız hiçbir şey yok. Onun için biz her zaman diyoruz insanlara birlikten kuvvet var. Biz de Erzurum'u tanıttığımız zaman da sizden de bir istiharım var. Yani Erzurum'u tanıtıldığı zaman da böyle bir şey dar çerçevede değil.
Evet. Hangi çerçevede?
Böyle daha eskiden bir söz derlerdi. Böyle hayvanlara, atlara takılan bir şey olurdu. Böyle sade önünü gör, sade önünü görsün diye.
At gözlüyor.
Biz öyle demiyoruz. Biz diyoruz ki komple etrafına bakarak dünyayı görsünler. Biz onu istiyoruz. Ve siz Erzurum'a geldiniz, Sosaf'a geldiniz. Yani tabii başımızın üstüne.
Çağırırsan gene gelirsin.
Ben sizi davetli edebilirim, gezdirebilirim de. Hiç önemli değil tabii. Yani
Daha cağ kebap bitmedi. Biraz daha bir şeyler anlatsana sen.
afiyet olsun efendim. Arkadaşlar da yesinler yani sadece şimdi <laughs> sadece
Alıştırırsan nasıl alıştırırsan öyle gider.
peki.
Ben ona yeni yiyorum abi. Sen için rahat olsun ya. İçin. Ya sen niye yemiyorsun?
Biz yeriz.
Çok kalmadı önümüzde.
Ha?
Çok kalmadı önümüzde. Hep sen götürdün çağları.
Ben ilk oturduğumuzda ikinizin de tabağında cağ kebap. Aa, bunlar ne arıyor bende? Al abi. Abi al.
Kurban olsun ya. Bir tane gel.
Abi görüşürüz sonra.
Can geldi.
Ne?
Buyurun can geldi.
Heh. Madem ısrar ettiniz kalayım.
Tabii tabii.
Yani yapacak bir şey yok. Allah razı olsun. Hı. Allah razı olsun. Güzel bir sohbetti.
Tabii bir de şunu söyleyeyim. Ben TV5'in şu ana kadar yapanlardan, emeği geçenlerden hepsinden öncelikle Cenab-ı Allah'tan ben onların başarısını diliyorum.
Hüseyin abi çok güzel şeyler söyledin. Allah razı olsun. Bir şey daha soracağım. Çok zor bir soru. Cağ kebabı sıcak mı yenir soğuk mu?
Sıcak yenir.
O zaman ben seni konuşturmayayım abi. Soğudu cağ kebabı.
Olsun, olsun.
He?
İyi konuştun.
Vallahi iyi konuştuk değil mi? İyi de doyduk bu arada he?
Yok afiyet olsun.
Hadi bakalım. Buyurun.